seksen üçüncü Kafe Filo, Üstün Aşk, Platonik Aşk ikinci bölüme devam ediyorum. Sevgili düşünce dostları, aşk üzerine ilk felsefi kitap olan Platon'un Symposion diyaloğunda ki üçüncü konuşmacı tıp hekimi Eryksimakhos konuşuyor. Eryksimakhos'ta aşk yönlendirilebilir. Aşk yönlendirilebilir. Usta bir hekim bunu yapabilir. Aşkı yönlendirebilir. Şöyle diyor Eryksimakhos, birazcık dikkat eden herkes görecektir bunu. Aşkla ilgili olarak zıtlar kendiliğinden uyum içine girmez. Her iki aşkı da olabildiğince, yani hem bayağı hem soylu aşkı, yani hem bedensel tarafına hem de düşünsel tarafına aşkın olabildiğince koruyup gözetmeli insan. Bakın buradaki yedi konuşmacıdan hiçbiri bedeni harcamıyor. Bedeni psikik kısımdan ayırmıyor. Yani somatik ve psikik var olanları birbirinden ayırmıyor. Bunun adı insan. Psikosomatik var olan. Pausanias'ın konuşmasından sonra Eryksimakhos konuşuyor. Eryksimakhos daha önceki konuşmaları insan merkezcil, yani antropomorfik ya da insanı merkeze alan açıklamalar olarak sorguluyor. Eryksimakhos'un aşkla ilgili düşünceleri onun şu sözünde toparlanabilir olduğunu düşünüyorum. Şöyle diyor Eryksimakhos, yalnızca uzlaşmayan ve uyuşması da mümkün olmayan şey uyum sağlayabilir. Aşk uzlaşmazlar, karşıtlar, zıtlar arasındadır. Ama çoğunluk bugün kendisine uygun birini arıyor. Sana uygun biri yok. Onu yalnızca sen yapabilirsin. Kendini onunla uyum içine sokabilirsin. Bunun için önce kendindeki bayağı ve soylu unsurları birbiriyle dengelemen gerekiyor. Eğer önce kendinde aşkı var edebilirsen o zaman başkasını da kendine bağlayabilirsin. Yoksa hasta, zayıf ve güçsüz olacaksın. Eryksimakhos'a göre Eros sadece insanlar için değil, diğer birçok şey için de söz konusudur. Eros yalnızca insanların yüreğinde bulunmaz.
Ve Eros yalnızca insana özgü bir güzellik tarafından uyandırılmaz. Dahası Eryksimakhos aşkın bedenin durumuna göre değişiklik gösterdiğini düşünür. Şöyle diyor. Sağlıklı bedende yer eden aşk başka, hastalıklı bedende yer eden aşk başkadır. Aşk neredeyse bütün var olanlarda bulunur. Eryksimakhos burada Eros ve Afrodite'den başka üçüncü bir tanrıyı aşkın içine sokar. Bunun adı tedavi, iyileşme ya da tıp tanrısı. Hani şu İzmir'de Bergama ilçesinde Asklepion'da olan Asklepios'tan söz eder. Şimdi yeni bir tanrı giriyor işin içine, Asklepios. Şurada Bergama'da, Asklepion'da. Eryksimakhos daha önce Pausanias'ın düşündüğü aşığın nasıl ve hangi durumda memnun edilmesi gerektiği sorusundan hareketle hekimliğin, doktorluğun ne olduğunu da sorgular ve hekimliğin yeni bir tanımını yapar. Hekimlik şudur. Eryksimakhos'a göre kendisi de bir tıp doktoru, hekim. Hekimlik her bedenin iyi ve sağlıklı yanlarını memnun etmek, özetle dolma ve boşalmayla ilgisi bakımından bedenin aşkla ilgili bilimidir. Dolma ve boşalmayla ilgili olarak bedenin aşkla ilgili bilimidir. Hekimlik, tıp budur. Ve en marifetli hekim aşkın güzelini çirkininden ayırt edebilendir. Eryksimakhos'ta benim değerli bulduğum düşünce şu. Eryksimakhos'a göre aşk zıtlıkların yok edilmesi değil, uyum içine sokulmasıdır. Ama buradaki kültür zıtlıkları tasfiye üzerine kurulu. Tasfiyeci bir aşk anlayışı var. Ya sevgiliyi tasfiye eder ya bedeni ya da düşünceyi. Böylece burada yaşanan aşkların çoğu bayağıdır bana göre. Aşk. Ya bildik bildik konuşurlar ya da aşkı bana sorma derler. Bu nedenle Eryksimakhos, Eros ile usta bir hekimin yaptığı şeyleri birbirine benzetir. Asklepios'a hekimlik tanrılığı niteliği yakıştırılmasının nedeni onun Her türlü zıtlığa aşk ve uyuşma aşılamayı becerdiği için. Eryksimakhos hekimlikle ilgili bu belirlemesini sonradan Apollon Tapınağı kahini, konuşmacılar arasında tek hanımefendi olan Diotima'nın daha anlaşılır kıldığı meydana getirmeyle ilgili tüm sanatları içerecek şekilde genişletir. Eryksimakhos'a göre hekimliğin olduğu gibi beden eğitimi, çiftçilik, müzik, astronomi, aşçılık, hatta din bile aşkla ilgili çalışma alanlarıdır. Böylece Eryksimakhos'a göre uyumun uzlaşmama olduğunu ya da hiç uzlaşmayan şeylerden doğduğunu ileri sürmek çok anlamsızdır. Bunu saçma diye çevirmiş beyefendi Eyüp Çoraklı. Bu anlamsızdır diye çevrilmeli. Saçma değil. Atopos'un büyük bir yeri vardır felsefede, Greklerde. Eğer böyle olsaydı, örneğin müzik olanaksız olurdu. Ancak müzik de uyum ve ritimle ilgisi bakımından aşkla ilgili bir bilimdir. İnsanlar arasındaki aşk birlikteliğinde müzikte uyum içine sokulan zıt sesler gibi, ses ve sessizlik gibi henüz düzgün olmayan insanlar düzgün insanları memnun etmeli ve koruyup gözetmeli onların aşkını. Tasfiyeci değil, dikkat ederseniz. Buradaki yedi aşk görüşü de tasfiyeci değildir.
Mekanda çekim olacak. Bizim mekanda mutfak ve özel alanların klibi olacak. Ee, tabii
Soleros,
bir albümlük bir de albümsüz fiyat istiyor.
Eros Uranos
Bizim kapının önünde.
ya da
Aynen bizim mekanın.
Afrodite Pandemos ve Bayağı Eros ya da Afrodite Urania. Her şey bu iki Eros'un etkisi altındadır. Solü ve bayağı Eros ve Afrodite'nin egemenliği altındadır. Bunların hakimiyetindeki kimseler ölçülülük ya da ana dilimiz Grekçe'de sofrozüne, ölçülülük, sofrozüne ilkesine bağlı kalmalıdırlar. Bir kimse aşkını kimlere veriyorsa sakınarak vermeli ki hiçbir ölçüsüzlüğe, akolasiyaya yol açmadan hazın tadına varabilsin.
Eryksimakhos tadını çıkarmaktan bahsediyor. Aşkın bir tadı var ve tadını çıkarabiliriz. Eryksimakhos iki zıt Eros'un her şeyde bulunmasının kaçınılmaz olduğunu, ancak bunların ölçülü ve bir uyum ya da birliğe kavuşturulmasını önerir. Hepimizin içinde
Dijital testi yirmi tane bastır.
bayağı ve soylu Eros ya da Afrodite etkin. İyileşmek, tedavi olmak ya da aşkı güzelce yaşamak, bu ikisinin uyum içine, birlik içine sokulmasıyla mümkün. Böylece Eryksimakhos, soylu Eros'u övme ve bunun karşıtı olan bayağı Eros'u tasfiye etme tutumuna karşı çıkar. Ama
Yani
Hristiyanlık ne yaptı? Sonsuzluğun simgesi olan yüzüğü orta parmaktan çıkarıp şu parmağa taktı.
e, video, dijital
Şu parmak, bakın kaldıramıyorum bile bu parmağı. Şöyle, şu parmağı.
yani aktüel kamera.
Buna indirgedi ve insanla insanın arasına sıkıştırdı. Ve soysuz aşkı, bayağı aşkı tasfiye etti. Oysa bu tasfiye edenler, o sonsuzluk yüzüğünü sonlar arasındaki aşkın kanıtı olarak parmaklara takanlar birbirlerini aldattılar. Aldattılar. Çünkü aşk iki sonun arasına sığmaz. İlk yüzüğü kullanan Firavun'du. O orta parmağı taktı. Biliyordu Firavun. Alın dedi, size bu kaldı. İşte Hristiyanlar yüzüğü, sonsuzluk simgesini Firavun'un çıkarıp şu parmağa taktılar. Şu, bakın yapamıyorum bile. Bu parmağa, işkence bu. Şu kaldı. Hepiniz birbirinizi aldattınız. Hala aldatmaya devam ediyorsunuz. Sabah gelirken bir gazete okudum. Bir gazete, üçüncü sayfa, sarı sayfalarda. O sırada sevgilimle kahvaltı ediyordum. Ve gazeteye bir baktım, haber şu. Türkiye'de yaşayan evlilerin yüzde ellisi birbirini aldatıyor. Çok kızdım. Gazeteyi yırttım ve dedim ki bu ben değilsem sensin. Lanet olsun. Ah, yüzde elli, unutmayın. Sen değilsen odur. Hepiniz birbirinizi aldatıyorsunuz. Neden? Çünkü aşk, Eryksimakhos'un dediği gibi insanlar ya da sonlar arasına sıkıştırılamaz. Sizin aşkınız engelli. Engelli bir aşk. Sıkıştırılmış, acelesi olan.
Sizin aşkınızın turnikesi var. Ve sırası var. Para çekmekle gönül çekmek arasında bir fark yok sizde. A T M makinesinde o çikolata dağıtan distribütörler gibi. Düğmeli aşk. Basıyorsunuz çıkıyor. Eryksimakhos bunu söylemiş. Milattan önce dördüncü yüzyılda söylemiş. Düşünebiliyor musunuz? iki bin dört yüz yıl önce söylemiş, hala bu hatayı yapıyorsunuz. Böylece Eryksimakhos bayağı aşkı soylu aşktan ayırmaz. Şöyle diyor. yüz seksen yedi E paragrafında Eryksimakhos şöyle diyor. Bütün işlerde her iki aşkı da, bayağı ve soylu aşkı da olabildiğince koruyup gözetmeli insan. Çünkü her ikisi de bunlardan mevcuttur. Bu uyum sağlandığında zıtlıklar sağlık ve refah getirmeye başlarlar ve hiçbir zararları da dokunmaz. Refah getiriyor. O zaman ey hükümet! Hani senin aşk bakanlığın nerede? Aşk başıboş bırakılmış. Kanunlar aşktan yoksun. Aşık ve sevgiliyi koruyan yok. Hemen derhal bir aşk bakanlığı kurulmasını öneriyorum. Önümüz on dört Şubat ve birçok insan yalnız. Hani eşleri nerede bunların? Hükümet, sen sorumlusun. Sevgililerini bul onların, eşlerini bul. Senin yurttaşlık görevindir bu. Daha demin dolmuşta gelirken karşılaştım adamın biri. Diyor ki Allah herkese eşini vermiş. Ya benimki nerede? Ey hükümet, o adamın eşi nerede? Sen bulacaksın sen. Ama Aşk Bakanlığın yok. Hemen derhal kur. Aşk işlerine de bakalım. Dikkat edilirse, ben dikkat ettim ve simpozyumdaki hiçbir konuşmacının bedeni tasfiye etmediğini gördüm. Neredeyse her zaman aşk fiziksel özelliklerle başlar. Fiziksel başlamayan tek bir aşk yoktur. Hepsi.
Hatta manevi, düşünsel başlasa bile kısa zaman içinde bedeni söz konusu yapar. Beden üzerinde işlem yapmaya başlar. Başlangıçlar çoğunlukla bayağıdır. Her aşk olayında bayağı bir yön vardır. En sonunda benim aşkım böyle, sana ne deyip geçilir. Örneğin bir fahişeyle birlikte olduysanız size önce aşkım der. Aa, şaşırırsınız. Hani burada aşk mı var? Evet dersiniz, aşk var burada. Fahişe der ki evet, sen aşkımsın. Her yaşanan şey aşktır. Aşk konusu, kapatın şunu lütfen. Bakın konuşuyoruz. Her aşk olayında bayağı yön var. Aşk konusunda kişi hesap sorulamaz bir konumda durur. Hesap vermeyin. Kimse aşkınızın hesabını soramaz. Eryksimakhos'un anlayışı dikkat çekici, göz kamaştırıcı. Aslında beden ve düşünce arasında bir karşıtlık yok. Beden ve düşünce arasında bir uyum nasıl kurulur o halde ona bakacağız. Sadece aralarında bir çelişki ve zıtlık olan şeylerde uyum sağlatmaya, uyum kurmaya çalışıyoruz. Herkesin bir bedeni var ve çoğunluk bayağı aşk yaşıyor. Bu olağan bir durum. Yadırgamamak lazım, hor görmemek lazım. Ama herkes bir diğerinin aşkını hor görüyor. Kibirli kibirli dolaşıyorlar. İşte İzmir'de kordon boyuna gidin, herkes kibirli kibirli elle gezerler. Görsen sanki bir tanrıyla bir tanrıça yürüyor. Oysa sefil, zavallı, bayağı bayağı yürüyorlar. Yürümek bile denmez ona, debeleniyorlar. Her soylu olduğu düşünülen aşk, bayağılaşma tehlikesi barındırır. Bu nedenle ben her daim ikisinin bir arada bulunduğunu düşünüyorum. Eryksimakhos'a göre ve birazdan, birazdan paylaşacağım Aristophanes'in düşüncelerine göre aşk bir ölçü sorunudur. Ölçüsüz bir aşk egemen olduğunda ilgili olduğu şeyi ve kimseyi diyor Eryksimakhos, büyük yıkımlara uğratır, büyük zararlar verir. Yıkımın aşktan olsun be. Öleceksen aşktan öl.
Eryksimakhos, aşkın söz konusu olduğu hiçbir durumu hor görmememiz, kibirli tutum takınmamamız, kısacası isterseniz bunu deyin küçümsemememiz gerektiği konusunda bizi uyarır. Çünkü şöyle diyor, büyük güçlere sahiptir Eros ya da aşk. Kısacası her şeye gücü yeter ve bütün mutlulukları bize veren aşktır. Böylece birbirimizle konuşup anlaşabilir ve dost olabiliriz. Hatta bizden çok daha büyük insanüstü güçlerle bile dost olabiliriz. Yeter ki aşk olsun. Aşk olsun. Tabii ki aşk olsun. Çevremizde dönen aşk ilişkilerine baktığımızda Eryksimakhos haksız sayılmaz, şöyle diyor. Benzemeyen şey de kendisine benzemeyenleri arzular ve onlara aşık olur. İleride Diotima da bu görüşe katılacak. Şimdi dördüncü konuşmacı Yunan tragedya değil, bu defa komedya yazarı Aristofanes'in aşk hakkındaki düşüncelerinden paylaşılmaya değer olanları açıklıyor. Eryksimakhos'un
Kesinlikle öyle.
antropomorfik aşk anlayışı sorgulamasını arkasına alan Aristofanes insana daha güçlü bir şekilde geri dönüyor. Eryksimakhos insandan uzaklaşmıştı. İnsandan uzaklaşmak aşk bakımından insana daha güçlü bir geri dönüşü Aristofanes eliyle gerçekleştiriyor. Onun için ayrılın. Daha güçlü dönmek istiyorsanız ayrılın. Ama aynı kişiye dönmeyin. Aşkta aynı kişiye dönenler büyük yıkıma uğramışlardır. Çünkü çürümüştür. Çürümüş bir şeye ancak asalak olabilirsiniz. Siz leş yiyici değilsiniz. İnsan soyunun ataları asla leş yiyici olmamışlardır ama aşklar çoğunluk leş yiyicisi olmuştur. Çünkü eski sevgililerine geri dönmüşlerdir. Leş yiyici olmayın. Paketten beslenmeyin. Eski sevgililerin hepsi pakettedir. Paketten beslenenler leş yiyicilerdir. Siz taze yiyin. Sofranız taze olsun. Şerefe.
Ölü aşklar mezarlığından çıkın artık. Çiçekleri yaşayanlara verin. Düşünebiliyor musunuz? İzmir'de bile çiçekler daha çok ölülere mezara götürülür. Ben onun için mezarlardan alırım çiçeklerimi. Çünkü burada canlılar birbirine çiçek vermiyor. Canlılar ölülere çiçek yetiştiriyor. Lanet olsun. Neden? Onlar leş yiyici çünkü. Ölü aşklar mezarlığına götürüyorlar çiçekleri. Asla geri dönmeyin. Paketten beslenmeyin. Paketlenmiş sevgiliyi ceptekini yemeyin. Siz taze yiyin. Yiyeceğiniz taze, dostluğunuz eski olsun. İşte bilgilerden bir söz bu. Size yeni şeyler söyleyeyim o halde. Taze şeyler. Daha bu sabah yazdıklarımı söyleyeyim. Aşk insanı zayıflatır diyor Aristofanes. Cinsel birliktelik bir dinlenme yoludur. Ama bugün insanlar cinsel ilişkide yoruluyorlar. Oysa dinlenmeleri lazımdı. Neden? Bir kaçak gibi gizli gizli sevişiyorlar çünkü. Ve bunu bir yarış ve rekabete indirgemişler. Oysa bir dinlenme yoluydu bu. Orgazm oluyorlar ve üzerine bir sigara yakıyorlar çünkü dinleniyorlar. Lanet olsun. Aşkı yorucu yaptınız. Sizin aşkınız beni yoruyor. Bunu en son Michelangelo Antonioni'nin La Notte filminde görmüştük. Beni yordunuz diyor Valentin. Litia ve Giovanni'ye. Orada dikkat edin. Aşkınız beni yordu. Aşk insan doğasından gelen zayıflığı, hastalığı iyileştirme yoludur Aristofanes'e göre. Peki bu zayıflık nereden kaynaklanıyor? Bu zayıflık şundan kaynaklanıyor. Aşk, Otos ve Ephialtes'in o zaman androgynostuk. Yani çift cinsiyetli tek bir bireysel varlıktık. Ve o zamanlar aşk yoktu. Çünkü henüz bölünmemiştik. Otos ve Ephialtes Olimpos'a tırmandı ve olimpikleri alaşağı etmek istediler. Bundan dolayı Zeus onları lanetledi ve Apollon'un eliyle onları ikiye böldürdü.
Ama ilk böldürdüğünde insanlar rastgele bir biçimde hareket edip ölüyorlardı, soyu devam etmiyorlardı. Böylece Zeus onlara acıdı ve onların cinsel organını önlerine getirerek e, birlikte çiftleşmelerini çiftleşmelerini istedi. Ve insanlar böylece çoğaldıkça tanrılarla değil birbirleriyle uğraşacaklardı. İşte bu ikiye bölünmenin sonucu zayıflık, güçsüzlük ve hastalık nedeniyle aşk vardır. Aşk öteki yarıyı aramanın adıdır. Aşk bir arayıştır Aristofanes'e göre. Öteki yarıyı bulmadıkça hasta, güçsüz ve zayıfsınız. Hastasınız. Hastasınız çünkü bölünmüşsünüz. Bunun adı da aşk. Aşk sizi güçlendirecek. Aynı Phaedros'un düşündüğü gibi bu sefer öteki yarıyı aramanın adı aşk ve güçsüzlüğün güçlülüğe evrilmesi için bu arayış gerekli. Eğer yeniden hata yaparsanız tanrılara karşı o zaman bir kez daha bölüneceksiniz. O zaman bir daha bölünmemek için aşkınızı güzel bir biçimde yaşamayı sürdürün. Yoksa bir kez daha bölüneceksiniz. Şimdiye kadar bölüne bölüne geldiniz. Yarın yine ayrılıp yine bölünmüş olacaksınız. Hayatınız bu arayışla geçecek. Lanet olsun. <laughs> Bu sizin doğanızdan kaynaklanıyor. Çünkü saygısızlık yaptınız. Bir kez daha bölüneceksiniz. Öteki yarıyı bulduğunu düşünenler neden yeniden ayrılıyor? O zaman soralım Aristofanes'e. Aşk acısı çeken birine şöyle diyebilirsiniz. Aristofanes'e göre henüz öteki yarıyla karşılaşmadım. Peki öteki yarıyı bulduğumun kanıtı artık başka bir yarı arayışına sürüklenmiyor olmak, bütün hissetmektir. Bütün hissediyorsanız bulmuşsunuzdur öteki yarıyı. Ölçüt bu. O zaman madem bütün hissettiniz, o zaman niye yeniden bölündünüz? O zaman ayrılanlar niye ayrılıyor? Aristofanes yanılıyor olmalı. Ve üzerine öteki yarı olduğunu nasıl farkına varacağım? Öteki yarıyı bulduğunun kanıtı ne olacak? <clears throat> Tam uyum var mı? Ya da bir kişinin öteki yarısı sadece bir kişi mi? Çünkü aynı anda yüz kişiye aşık olabiliyoruz. Ben olabiliyorum. Aynı anda yüz kişiye aşık olabiliyorum. O nedenle Aristofanes yanılıyor. Aynı anda sadece bir kişi sizin öteki yarınız değildir. Bir milyon kişiyle de bütünleşebilirsiniz.
Peki devam ediyorum. Soruları sonraya saklayalım lütfen, görüşleri. Konu aşk olunca sabırsızsınız, anlıyorum. Ama Pausanias'ı dinleyin. Biraz sabırlı olun. Burada bitirmek zorundayım çünkü az zamanımız kaldı. Dördüncü konuşmacı Aristophanes'in yarısını bile değildi. Ben konuşmamı burada tamamlıyorum. Çünkü aşk hakkında sözlerim bitmez. En iyisi derin bir sessizliğe sizi davet edeyim ya da e, sizin düşüncelerinizi de alarak bitireyim bunu. Buyurun. Soru kısmını açıyorum ya da bu konuda karşıt düşünceleri merak ediyorum ya da çok farklı bir aşk anlayışınız var ise buyurun. Söz dinleyicilerde.